Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl V I P server alınır bedavaya size bunu göstereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar e, videoma hoş geldiniz, zaten bunu başta demiştim. Ee, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Zaten burada görüyorsunuz sıfır Robux'um var, fas fakirim şu an. Ee, aynı zamanda bu benim e, yan hesabım. Gerçek hesabımı da followlamayı unutmazsanız sevinirim. Cyber Aora. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Chrome veya Opera, farklı bir tarayıcı fark etmez. Chrome'da olursa daha iyi diye biliyorum. Buraya yeni sekme açıyoruz ve buraya B T R Roblox indir yazıyoruz. Arkadaşlar aslında bir şey indirmeyeceğiz. Bir uzantı ekleyeceğiz. En başta çıkan linke tıklıyoruz. Ben size açıklama kısmında linkini vereceğim. Böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Buradan e, ben zaten eklemiştim. Size hemen şöyle kaldırayım. Tekrardan göstereyim size tam anlamanız için. B T R Roblox indir. Buradan en baştakine. Arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan Chrome'a ekleye tıklıyoruz. Tıkladık mı arkadaşlar? Burada bir uyarı geliyor. Arkadaşlar ta- tamamen virüssüz veya başka bir şey yok, eklensin mi diye soruyor zaten. Uzantıyı ekleye tıklıyoruz. Evet, bekliyoruz. Denetleniyor. Arkadaşlar her oyunda çalışıyor. Gerçekten mükemmel. Ben zaten kullanıyorum. Ee, baya güzel bir şey. Ee, bunun için biz biraz geç kaldık. Yani baya geç kaldım hatta ama olsun. Az önce buraya bir şey indi. Ee, o zaten çok önemli bir şey değil. Ardından Roblox'a geldiğimizde sayfamızı yeniliyoruz arkadaşlar. Sayfamızı yeniledik mi? Bakın bu e, Adobe yani yapboz şeyine tıklıyoruz. Bakın burada zaten B T R Roblox var. Şimdi herhangi bir oyun fark etmez. Jailbreak tıklıyoruz. En aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Fakat server'a tıklayıp serverlardan en aşağı doğru gittik mi burada işte bize B T R Roblox'un karşıladığı yer çıkıyor. Aslında sizde böyle olmayacak B T R yüklediyseniz, yüklemediyseniz pardon böyle olmayacak. Fakat yüklediğiniz için böyle. Arkadaşlar buradan en sona tıklayıp bu, böyle serverları geziyoruz. Fakat örneğin üç yüz ellinci üç yüz elli ikinci sayfada server yok. Biz şöyle yüz elli diyelim. yüz elli de az, yüz yetmiş dokuz diyelim. Sonra buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Bir iki kere tıkladık mı?
Mesela gördünüz az önce. Burada bir kişilik bir server var. Bu server'a join oluyoruz ve bekliyoruz. Arkadaşlar e, yani şey demeyin. Hani V I P server'dı, tam V I P server'dı bu falan demeyin. E, normal bir V I P server gibi. Zaten server dolarsa yenisine geçersiniz. E, tabi bazı arkadaşlarımız bizim Discord'umuza gelerek tam V I P server, bedavaya V I P server şansını yakalayabilir. O ayrı. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Ee, gerçi Discord açık değildi hatırladığıma göre de neyse. Mesela arkadaşlar olabiliyor böyle, sadece iki kişi var. Oyunun yüklenmesinin bir tam açılmasını bekleyelim. Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. Ee, e, burada e, benim de emeğim var. Ve evet, oyun açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir error falan vermeden prisoner oluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece iki kişi var. Ee, zaten muhtemelen siz girdiğinizde yani zaten herkes çoğunlukla ya A F K oluyor ya da prisoner oluyorlar. Kendi hallerinde takılıyorlar. Arkadaşlarınızla buraya gelip bayağı iyi para kasabilirsiniz. Mesela size nasıl kastım, e, size Volt motoru nasıl aldığımı göstereyim. Arkadaşlar bunun içinde çok güzel bir taktik var. Bu taktiğinin de videosunu çekmem için aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmına çekebilirsin, yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoluk benden bu kadardı. Gördüğünüz gibi zaten tek criminal benim. Bu kadar yani arkadaşlar, aşırı basit. Bir şey indirmeden yapıyorsunuz resmen. Küçücük bir şey iniyor. Onu da e, saymayız artık. Saymazsanız daha iyi olur yani. Hiçbir virüs veya başka bir kötü yazılım yok arkadaşlar. Dilediğiniz gibi kullanın. İyi günler arkadaşlar.